Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Enerjemleri güvende tutmalıyım.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Kırmızı enerjem artık benim. Şimdi olmaz. Hayır.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Vay canına, bu harika.
Bir balık yakaladım. Şanslı şapkam yüzündendir.
Bir bot balığı daha mı? Bu kaçıncı oldu?
Hey, ben bir aşığım, balıkçı değil.
<laughs> Öğle yemeği. Ve akşam yemeği.
Vay canına. Tyler ve Ivan bunu mutlaka görmeli. Gülümse Koda.
Onları buraya getir. Ölçmek istiyorum.
Tamam.
Üzgünüm dostum. Sadece seninle tanışmak istedim.
Aa, o kadar hızlı değil. Önce onu bir ölçmeliyiz dostum. Aa, hey, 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 hey. Beni duymadın mı? En büyük balığı kimin yakaladığını öğrenmemiz gerekiyor. Burada bütün mesele bu.
Sakin ol Riley. Buraya seni ve arkadaşlarını bir yarışma için davet etmedim. Rahatla ve eğlenmene bak. Tamam mı?
Tamam.
Çocuklar. Çocuklar, bu defa gerçekten yakaladım.
<laughs> Günün balığı dostum.
<laughs> Güzel av ha?
Sen buna balık mı diyorsun? Benim zamanımda tutulan bir balık bütün gemiye yeterdi.
Onlar alabalık avlıyor, balina değil. Keşke biz de onlarla gitseydik.
Teşekkürler. Lütfen bunu gizli tutun. Zandaryan Bilim Akademisi Gümüş Enerjem'den hiçbir iz bulamadıklarını haber verdi. Tüm dünyayı aramışlar.
Gümüş enerjem eğer dünyada değilse nerede olabilir? Bu iyi bir sinyal değil.
Nedir bu?
Ufak bir cisim atmosfere giriş yapıyor. Yörüngesine göre gittiği yer...
Amber Beach. Buraya geliyor.
Balığa gittik.
İşte orada. Vay be. Sizce bu nedir?
Çok yaklaşma. Bunun kimin olabileceğini bilmiyoruz. Ne?
Merhaba, ben Gümüş Ranger. Size bu mesajı uzayın derinliklerinden gönderiyorum. Gümüş enerjime bağlı olduğum halde Titanozord'u ve benim aramdaki büyük mesafe Zord'un etkisiz hale gelmesine neden oldu.
Gümüş enerjem bunca zamandır uzaydaymış.
Titanozord'un olduğu yer...
Hayır! Hayır!
Bu gerçek bir patlamaydı.
Sana ona zarar vermemeni söylemiştim şapşal. Ver şu silahı bana.
Ha, yine başıma ağrı soktun. Bir değişiklik yapıp bana güven. Hadi onları yok edelim.
Bu olmayacak. Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici. Hazır.
Dino yükleyici. Bağlan.
Enerji ver. Gücü serbest bırak. Onları yok etme zamanı.
Ama sersemleştiriyorsun.
Bu beyninin hasta olmasından.
Geliyorum. Şimdi senden kurtulacağım.
Yakaladım seni.
Gerçekten mi? <laughs> Görünen o ki bana öfke dolusun.
Yeter. O modül benim.
Yanlış. Ona pençelerini yaklaştıramayacaksın.
Efendi Fury.
Hadi onlara bir kılıç darbesi gönderelim. Power Flash! Şuna bakın. Mesaj modülü fena dağılmış.
Kötü durumda ama sanırım düzeltebilirim.
Hadi laboratuvara dönelim.
Evet.
Fury ve serserileri kendine gelmeden önce.
Tamam çocuklar, bir profesyonel bunu nasıl yapıyor izleyin. Aa, olamaz. Sanırım bu yeni bir rekor oluyor. <laughs> Üzgünüm kardeşim. Ama bana karşı hiç şansın yok.
Sıra bende. Kazandın mı?
Pek sayılmaz. Peki. Bir de ben
Fena değildi.
Ah! Şanslı şapkam.
Evet.
Hey.
Şuna bakın.
Dostum.
Bu sayılmaz. Senin şapkanı tutmak istemedi.
Ne olmuş?
Ne mi olmuş? Bu oyun yetenekle ilgili, şansla değil yani.
Eğlenmekle ilgili. Yarışmakla değil.
Yarışmak eğlencelidir.
Yani eğlenceliydi.
Hey, nereye gidiyorsun?
Sandalla açılacağım. Küçük kardeşimden uzaklara.
Брата. Кто видел моих червей?
Да, вот твои черви.
Черви? Мы думали, это вермишель.
Cinch, seni şapşal. Titanozord'u bulma şansımızı tamamen yok etti.
Saçmalık. Cinch bana onun nerede olduğunu söyledi.
Ne? Bu imkansız. Mesaj kesilmişti.
Kıskanma tüy topu. Mesele bir şeyleri bulmaksa benim de kendime göre yollarım var.
Ama nasıl?
Sessiz ol. Hookbird'i alıp zorla gidin ve toz olana kadar bombalayın.
Tamam, haha. Bu tam da benim elektro oltama göre bir iş.
Demek gümüş enerjem kendini uzayda bulmuş. İlgi çekici.
Evet. Onunla birlikte 10 enerjimin tamamı bizde olacak. Ve işimiz tamamlanacak.
Titanozord'un yerini buldunuz mu?
Saldırı hafıza kartını tamamen mahvetmiş. Zord'un nerede olduğunu bulmanın imkanı yok.
Belki Gümüş Ranger'a mesaj gönderebiliriz.
Olabilir. Şimdi yayın frekansını ayırmayı deniyorum.
Gümüş Ranger'a ulaşamazsak Titanozord'u asla bulamayız.
Demek Sledge seni bu yüzden seçti Hawkblade. Titanozord suyun altında.
Onu paramparça etme vakti geldi.
Sessiz ol. O bir insan.
<laughs> Çok kötü bir şoka uğrayacak.
Hey, bu da ne?
Tekneden denize. <laughs>
Harika. Şimdi Titanozord'u vuralım.
Ben toparlanırken dikkatli olun.
İyi misin Riley? Endişeliyim. Matt'i gördünüz mü? Bu saate kadar gelmiş olmalıydı.
Riley!
Ha?
Buraya gel.
Ne oldu?
Bak ne buldum.
Bu Matt'in sandalı.
Onu gördün mü?
Hayır. Ama bunu buldum.
Matt. Matt! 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 Matt!
Neredeyim ben?
Merhaba. Kimse yok mu? Buraya nasıl girdim? Hala çekiyor.
Matt! Matt neredesin? Bu o. Matt, iyi misin?
Evet, ben iyiyim.
Ne oldu?
Sandaldaydım. Sonra bilmiyorum, galiba yıldırım gibi bir şeydi.
Canavarlar.
Elektro olta bombası.
Yıldırım mı? Matt'in sandalına saldırmış olmalılar.
Bizi görmelerine izin veremeyiz. Gidelim.
Nerede olduğumu bilmiyorum. Suya düştüğümü hatırlıyorum. Sonra burada uyandım. Karanlık ve sallanıyor. Dur biraz, bir şey var. Bir şey gördüm. Fotoğrafını gönderiyorum. Gönderiyorum, bir bakın.
Fotoğraf geldi.
Ama bu...
Titanozord'u bulmuş. Onu kurtarmış olmalı.
Suyun altında mıymış?
Matt, dayan biraz.
Nefes almak zorlaşıyor.
Hey, yavaş ol Matt. Bana söylediklerini anımsa. Rahat ol. Tamam mı?
Ama bu farklı bir şey kardeşim.
Evet, kesinlikle Titanozord'u bulmuşsunuz.
Riley'nin abisi içeride kapalı. Canavarlar da burada. Onu yok etmeye çalışıyorlar.
Dayanın çocuklar. Hemen geliyoruz.
Ben Titano yükleyici yaratıp arkanızdan geliyorum.
Gidelim.
Nefes almak zorlaşıyor.
Havası tükeniyor.
Çocuklar geldik.
Güzel zamanlama.
Matt, buna inanmayacaksın ama Power Rangers seni kurtarmak için burada. Seni kurtarmaya gelecekler, tamam mı Matt?
Acele et Riley.
Matt! Telefonu kapandı, gitmeliyiz hadi.
Bom bom.
Durdur onu.
Hayır, yapamazsınız Ranger'lar.
Bunu ödeyeceksiniz.
Rüyanda görürsün.
Dönüşüm zamanı. Dino yükleyiciler. Hazır.
Dino yükleyici. Bağlan.
Enerjiler. Ha! Gücü serbest bırak.
Hadi onu yakalayalım.
Rahatlayın. Hookbeard sizin zordunuzu yok etti.
Ekstra zor gücü yok.
Korkunç savaşıyorsunuz.
Nefesiniz de öyle.
Dikkat et Hookbeard. Kırmızı Ranger gelmek üzere.
Makarayı sal Hookbeard. Av sona erdi. Dino Çelik. Zırhlan.
Atışımı deneme zamanı geldi. Seni bir atışla fırlatıyorum.
Sıçratmayı bırak, ıslanmaya bak. Islandın ve işin bitti.
Hayır.
Yok edilmeye hazırlan. Yok edilmeye hazırlan.
Teşekkür ederim Keeper.
Fury, ya gidersin ya da öfkenden nasiplenirsin.
Oyunlarınızı ayıracak vaktim yok.
Bu harikaydı.
Artık Titanozord'un nerede olduğunu bildiğimize göre çalışma başlayabilir.
Şuna bak.
Canavarın bunu yapabildiğini sanmam.
Ne? Elektro oltam gücünü kaybetti.
Diğerlerine katıl. Ben göldeki suyu temizleyeceğim.
Anlaşıldı.
Sular yükselsin.
Olamaz, paslanacağım.
İyi misiniz çocuklar?
Ne oldu?
Titanozord'u meydana çıkardılar.
Hadi gidelim buradan.
Su gittiğine göre Matt yeniden nefes alabilir.
Titanozord uyansın. Yakında yeniden etkinleşecek dostlarım.
Madem zordunuzu yok edemiyorum, ben de sizi yok ederim.
Bunu göreceğiz. Dino yükleyici hazır. Etkinleştir. Ha! Direkt süper dönüştürücü. Dinozor gücü savaşmaya hazır. Power Rangers Dino süper yükleyici.
Sizi oltama yem yapacağım.
İşler sertleşmek üzere. Ha!
Ufak balıkları yakalama zamanı.
Ha! Bitirelim işini.
Titanozord uyanmaya başladı.
Kraliyet kafası zamanı.
Ne?
Evet. Sıra bende. Silahlar birleşin. Süper yükleyici dönüşüm patlaması.
Seni şapşal Ranger.
Olamaz. Hayatta kaldı.
O fırsatı kaçırdın bir kere Kırmızı Ranger.
Büyük balığı çıkarma zamanı. Dino Victory yükleyici hazır.
İyi fikir. Dino X yükleyici hazır.
Birleş. Hep beraber. Dinozor gücü. Savaşmaya hazır.
Dino Victory yükleyici. Bağlan. Dino X yükleyici. Bağlan.
Dino süper yükleyici. Victory Maksimum son vuruş.
Galiba suyun dibini boyluyor.
Evet.
Sky, beni bir balinadan daha büyük yap.
Titanozor uyanıyor. Başarabilirsin dostum. Hadi, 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 yapabilirsin.
Hadi, hadi,
Başladığımız yerdeyiz.
Oh, anlaşılan kızartılacak büyük bir balığımız var.
Hayır.
Sanırım durumu iyi.
Evet, evet, evet.
Demek hala savaşacak halin var ha?
Oh, gözlerime inanamıyorum. Bu gerçekten Titanozord.
Matt içeride kapalı ve canavarlar hala saldırıyor.
Endişelenme. Titano yükleyici hazır ama bu zord çok özeldir. Hepinizin dino yükleyicilerindeki güçleri açmanıza ihtiyacı var.
Bundan sonrasını biz hallederiz Riley. Sen şimdi normale dön ve Matt'in çıkışına hazırlan.
Tamam. Bilmiyormuşum gibi yapacağım.
Bize güvenebilirsin. Bunu halledeceğiz. Dino yükleyici hazır.
Titano yükleyici, bağlan. Dino yükleyici, bağlan.
Gel bakalım şapşalı Zord.
Riley, işte abin orada.
İşe yaradı. Matt! Matt! İyi misin?
Riley?
Kalkabilecek misin? Beni çok endişelendirdin.
İyi gibi görünüyor. Evet.
Oh, Power Rangers.
Sana gerçekten minnettarız Matt. Sen olmadan Titanozord'u bulamazdık. Şimdi yapacak işlerimiz var.
Gidip o canavarlarla ilgilenin Ranger'lar. Biz iyiyiz.
Pekala çocuklar, bu çürümüş balığı fırlatma zamanı geldi.
Sizi oltamın çengelinde batıracağım.
Biz de seni batıracağız. Dino yükleyici hazır. Dino sürücü etkinleştir. Dino yükleyici hazır. Dino süper sürücü kılıç. Ha!
Dino Süper Drive yükleyici, bağlan.
Dino süper sürücü etkinleştir.
Titanozord kokpiti harikaymış.
Bu çok güçlü hissettiriyor.
Lazer zıpkını kullanma zamanı geldi.
Evet.
Yeni hamleler yapmak için dino yükleyicilerimizi kullanıyorum.
Kalkamıyorum.
Spike Ball'u yıkmak için yer çekimini kullanıyor.
Nedir bu böyle? Balık kızartması mı?
Çok güçlü. Biraz daha yükselmemiz gerek.
Buharlaştı.
Titano yükleyici Megazord etkinleştir.
Titano yükleyici Megazord. Bağlan. Titano yükleyici Megazord. Hazır.
Bu muhteşem.
Hadi yapalım şunu.
Benim mızrağımın ayarında değilsin seni Titanik çöp yığını. Ha? Bunu sabah keskinleştirmeyi mi unuttum?
Bitir işini. Titano baltayı sallamanın zamanı geldi.
Ah, çelikten kaslarım. Bunun için sizi yok edeceğim. İğne, misine ve kurşun.
Bir daha düşün. Titano balta.
Şimdi ne oluyor?
Dino süper sürücü kılıç. Etkinleştir.
Dino yükleyiciler. Bağlan.
Dino süper sürücü kılıç. Son büyük çarpışma.
Gel git bana karşı döndü.
Evet. Canavarın soyu tükendi.
Snyder'ı kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Titanozord'un yerini nereden biliyordun?
Buna sezgi diyelim.
Bir kez daha soracağım. Titanozord'u nerede bulacağını sana kim söyledi?
Patronumla karşılaştırıldığında kötü ne anlama gelir biliyor musun ha?
Efendi Ekal, ne oldu?
Sonunda sezgilerimi doğruladım. Bir daha Sing'i görürsen onu yok et.
Memnuniyet.
Ya, bu şapşallar kiminle uğraştıklarını bilmiyorlar.
Sular geri dönsün. Artık gümüş enerjimin güvende olduğunu biliyoruz. Son görevimizi düşünme zamanı geldi.
Eccle'ı yenmek.
Birinci safa üssünü bulmak. Bu görevi ben alacağım. Giderek yakınlaşıyoruz Tyler. Yakında her şey bitecek ve biz hep beraber olacağız.
Dikkatli ol baba. Seni özleyeceğim.
Balık gezini mahvettiğim için üzgünüm.
Onu mahvetmedin. Sadece farklı şekilde eğleniyoruz. Aslında sen beni kurtarmasaydın ben burada olamazdım.
Daima kavga ediyor olabiliriz. Ama günün sonunda biz abi kardeşiz ve önemli olan şey de bu.
Hiç bu kadar büyüğünü yakalamadım. 49,5 numara.
14-й размер.
Эй, Кода, я думала, ты ловишь рыбу голыми руками. Я не знала, что ты используешь червей.
О, это не приманка, а закуска.
О, это мерзко.